Konnichiwa minasan. Herkese selamlar. Ee, işte bugün bisikletlerimizle arkada görüyorsunuzdur. Hokkaido Üniversitesi'ni gezelim, bir turlayalım dedik. Ee, içine giriş e, serbest. Ee, böyle halk falan da gelmiş çünkü biraz önce tekerlekli sandalyeyle yaşlıları falan gezdiriyorlardı. Ee, işte insanlar çocuklarını falan da almış gelmişler. Burası üniversitenin e, merkezi. Bisikletle biraz dolaştık etrafta. Ondan sonra üniversitenin merkezinde böyle bir stres atma alanı, bir rahatlama alanı. Böyle bir park yapmışlar. Birazdan size göstereceğim. Su sesi, su akıyor içinde, ağaçlar, böyle bakımlı çimler. İnsanlar böyle gayet saygılı, seviyeli bir şekilde oturuyorlar, stres atıyorlar. Burada muhtemelen öğrenciler sınavlarda falan derste çalışıyorlardır. Çünkü imrendim yani. Bizim üniversitemizde böyle bir şey olsaydı böyle gerçekten e, çok keyifle kitap da okunurdu, ders de çalışılırdı. Japonya'nın her yeri ayrı güzel. Hokkaido Üniversitesi'nde çok çok beğendim. Binalarını gezdik. Oldukça gelişmiş binaları var. İşte burası, bu alanı şöyle göstereyim size. Hokkaido Üniversitesi'nin girişe yakın, merkezinde de sayılacak da bir yer aslında. Buradan e, işte fakültelere falan bağlanan yollar, işte konferans salonları, laboratuvarlar, birçok yer gördük. Daha ama kampüs belki de arka tarafa doğru, şu tarafa doğru çok daha gidiyordur. O tarafa gitmedik. Belki birazdan o tarafa da gireriz. Burası Hokkaido Üniversitesi. İşte kadın çocuğunu almış gelmiş. Ayaklarını suya sokmuşlar. İçinde geziyorlar. Oldukça güzel bir ortam. Gerçekten insanlar burada rahatlıyor. Bir öğrenci orada yatmış, gözlerini kapatmış gölgede. Ayakkabıları çıkartmış. Konnichiwa. <laughs> Öğrenciler genelde kampüs içinde bisikletlerle geziyorlar. Bisiklet park alanı var. İleride belki görüyorsunuzdur. Birçok yerde de var. Bu taraftan gidiyorum, tamam. <laughs> Herkese Japonya'dan tekrar sevgiler, saygılar.